Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere çeşitli çarpma problemleri çözeceğim, anlatacağım. Hemen başlayalım isterseniz. Yüzler basamağında 4 olan rakamları farklı 3 basamaklı en büyük doğal sayının 28 katı kaçtır diyor. Şimdi 3 basamaklı bir sayı oluşturacağız. Yüzler basamağında 4 varmış. Bunu zaten söyledi. Rakamları farklı olacak ve en büyük olacak. Şimdi en büyük olması için ben buraya zaten 9'u koymam gerekiyor. Diğer birler basamağına da 9'u koyamıyorum. Çünkü rakamlar aynı olur o zaman. Peki kim var büyük? Tabii ki 8 var. Sayımı oluşturdum. Şimdi bunun 28 katı. Hemen çarpalım. Çarpmaya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum sevgili öğrenciler. Çarpım tablosunu ezberlerseniz çok iyi olur. Böylelikle çarpma işlemleriniz daha hızlı, daha kolay ve daha doğru olur. Çünkü 8 kere 8 çarpma yaparken 8'er 8'er saymanız gerekir 8 defa. İşte 8, 16, 24 derken yolda şaşırabilirsiniz. Kafanız karışabilir ama 8 kere 8 64. Ben çarpım tablosundan bunu biliyorum. Hemen 64'ün 4'ünü yazarsınız. Elde var 6 dersiniz. Ve bu 6'yı hemen onlar basamağına ilave etmiyoruz. Ne yapıyoruz? İlk önce 8 ile 9'u çarpacağım. Sonra ilave edeceğim. 8 kere 9 72. Hemen hatırladım çarpım tablosundan. 6 da elde 78. 78'in 8'i elde var 7. Dursun. 8 kere 4 32. 7 de elde 39. 8'in işi bitti. Sıra geldi 2'ye. 2 kere 8 16. Elde var 1. 2 kere 9 18. Bir de elde 19. Yine elde var 1. 2 kere 4 8. Bir de elde 9. Bunu da yaptık. Ve 4, 8, 6 daha 14. Elde var 1, 10 oldu. 19. Yine elde var 1, 4, 9 daha 13. Cevap 13.944 oldu. Bir de şunu söylemek istiyorum. Elde var dediğimde kenara yazıyorum ben genelde. Çünkü aklımda tuttuğumda bazen unutabilirsiniz, karıştırabilirsiniz. O yüzden size örnek olsun diye yazdım aslında. Şimdi ikinci sorumuz çarpma işleminde verilmeyenler. Bakın bazı rakamlar yok. Onların yerine harfler konulmuş. Peki bunu nereden bulabiliriz? Şöyle bulacağız sevgili öğrenciler. Şimdi çarpma işlemini kiminle yapıyoruz? Bakın şu A harfiyle başlıyoruz değil mi? Bu A harfiyle 9 çarpılmış ve 8 olmuş. Yani sonu 8 ile biten bir sayı da olabilir. Ve 9'un katlarını hatırladığınızda şöyle çarpım tablosunu hayalinizde canlandırdığınızda 2 kere 9 18 ediyor. Başka da yok zaten. O zaman A harfinin yerine 2 yazabilirim. Ve şuraya A harfini koyayım 2 olarak. Burada da var bakın A. O zaman buraya da 2 yazalım. Şöyle üstüne yazayım hatta. Şimdi 2 kere 9 18. 18'in 8'i elde var 1. Bu eldeyi unutmayalım.
2 ile sonra B harfi çarpılmış ve 9 olmuş. Şimdi 2 kere 4 8 ediyor. Yani bakın tahminlerden yararlanıyoruz. Sonra bir de eldeyi veriyorum 9 oluyor. Demek ki buraya da B harfine de 4 koymam gerekiyor. B'yi de 4 bulduk. Tamam. Ve başka B var mı? Burada da var B. Bunda da 4 yazalım. Harflerin çoğunu bulmuş olduk bu şekilde, değil mi? Şimdi kontrol edelim. Böyle harfleri yazdıktan sonra bir de kontrol etmelisiniz. Çünkü bazen başka bir rakam yazmış olabilirsiniz. Belki buradan doğru mu yanlış mı diye anlarsınız. 2 kere 9 18. Elde var 1. 2 kere 4 8. Bir de elde 9 bakın. Sonra 2 kere 2 4. Tamam. Burası tamam. Şimdi 4 ile 9'u çarpıyoruz. 36. 4 kere 4 36 dedik de elde var 3 demedik. 4 kere 4 16. 3 de elde 19. O zaman buraya 9 gelecek. 19'un 9'u. C'de 9 oldu. Bu kez elde var 1. 4 kere 2 8. Bir de elde 9 bakın. Demek ki burası da doğru. Şimdi sıra geldi D harfine. D harfi zaten toplamayla bulunacak. 8, 9, 6 daha 15. O zaman D harfi de 5 oldu. Elde var 1 verdik. 5, 9 daha 14. Evet. Elde var 1 bakın 10 oldu ve bütün hepsi doğru oldu. Ve ne diyordu? Bunların toplamı diyordu. Bu harflerin eşittir 6, 15, 20. Demek ki cevap B şıkkıymış. Kırtasiyeci günde 58 tane kalem satıyor. Kırtasiyeci 15 günde kaç kalem satar? 58 ile 15'i çarpacağız ve tek bir işlemde cevabı bulmuş olacağız. Evet. 5 kere 8 40. 40'ın 0'ı elde var 4. 5 kere 5 25, 4 de elde 29. 1 kere 8 8, 1 kere 5 5. Şunu da söyleyeyim sevgili öğrenciler. Bakın 1 ile çarpma yaparken nereden başladım? 1'in hizasından. Yani bir basamak boş bırakmayı unutmayın. 1'in hizasından başladım. Sol tarafa doğru yazdım. 0 aşağıya, 9 8 daha 17, elde var 1 verdim 3 5 daha 8. Demek ki 870 kalem satıyormuş. Dördüncü sorumuz. Bir bisikletli günde 27 kilometre yol gidiyor. Bisikletli bir yılda kaç kilometre yol gitmiş olur? Bir yılda kaç gün var? 365. O zaman 27 gidiyor her gün. 27 ile çarparız. 7 kere 5 35. 35'in 5'i elde var 3. 7 kere 6 42. 3 de elde 45. Elde var 4. 7 kere 3 21. 4 de elde 25. İşte çarpım tablosu dedim ya videonun başında. Bakın ne kadar kolaylaştırıyor işimi. Hemen 7 kere 6 42 diyorum. Hemen zihnimden hatırlıyorum. O yüzden ezberleyin diyorum. Devam edelim. 2 kere 5 10. Elde var 1. 2 kere 6 12. Bir de elde 13. Yine elde var 1. 2 kere 3 6. Bir de elde 7 oldu.
Ve işlemi bitiriyorum. 5, 5, 8. Demek ki 9855 kilometre yol gitmiş oluyor bisikletli. Cevap bu şekilde oldu. 25 katlı bir gökdelenin her katında 15 daire vardır. Her dairede 8 pencere olduğuna göre gökdelende kaç pencere vardır diyor. Şimdi ilk önce 25 katlı ve her katta 15 daire var. O zaman ilk önce daire sayısını bulacağız. 5 kere 5 25. Elde var 2. 5 kere 2 10. 2 de elde 12. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2. 5 7 3. 375 daire oldu. Ve her dairede 8 pencere varmış. Şimdi de pencere sayısını bulacağız. Yani bulduğumuz bu sayı ile 375 ile 8'i çarpacağız. 8 kere 5 40. Elde var 4. 8 kere 7 56. 4 de elde 60. Elde var 6. 8 kere 3 24. 6 daha 30. İşte 3000 pencere çıktı. 6. soru. Satıcı tanesini 27 liraya aldığı gömleğin tanesini 40 liraya satıyor. 86 gömlek satışından kaç lira kar elde eder? Burada sadece çarpma değil çıkarma işlemi de var. Şöyle satıcı 27'ye almış 40'a satmış. Acaba bir gömlekten kaç para kar ediyor? Önce onu bulalım. Yani 40'tan 27'yi çıkaralım. Evet 3, 13. 13 lira kar ediyor her gömlekten. 86 gömlek satmış. O zaman 86 ile 13'ü çarparız. 3 kere 6 18. Elde var 1. 3 kere 8 24. 25 oldu. 1 kere 6 6. 1 kere 8 8. Topluyoruz. 8 11 3 8 daha 11. Demek ki 1118 lira kar elde etmiş. Son sorumuz yine çarpma işleminde verilmeyenler konusu. Dediğim gibi bu konuda öğrenciler bazen zorlandığı için iki tane soru aldım bu konuyla ilgili. Hemen yine ne yapıyoruz? Tahmin ediyoruz değil mi? Bakın. Burada da değişik bir tahmin yapacağız. Şöyle. 9 ile A harfi çarpılmış ve 7 olmuş. Tamam, dursun burada. Sonra 9 ile 4 çarpılmış. 9 kere 4 36 biliyorsunuz. Bakın 9 kere 4 36. Ama burada 38 yazıyor. Ha, demek ki elde var 2 gelmiş. Bakın buradan hemen ipucunu yakaladık. O zaman 2 olması için 20'li bir sayı olması lazım bu 7'nin. Demek ki A harfinin yerine biz 3 koyacağız. Çünkü 9 kere 3 27. A'yı bulduk. 9 kere 3 27. 27'nin 7'si elde var 2. 9 kere 4 36, 2 de elde 38. Tamam. Şimdi geldik buraya. B harfi ile 3'ü çarptığımızda 6 olmuş. B harfi ile 4'ü çarptığımızda sadece C olmuş. Yani iki basamaklı bir sayı olmamış. Demek ki bu B harfi küçük bir rakam. O zaman şöyle düşünebilirsiniz. Hangi sayıyla 3'ü çarpınca 6 eder? 2 değil mi? Bakın B'nin yerine 2 koyduk. 2 kere 3 6, 2 kere 4 8. O zaman hani burada 2'den daha başka bir rakam koysaydık, 3 koysaydık 3 kere 4 12 ediyor. Zaten bu olmuyor buraya yani.
Bunu da buradan yakaladık. Şimdi B harfini de 2 olarak bulduk. Devam ediyorum. 2 kere 4 ne demiştik? 8. C harfi de 8 oldu. C'yi de bulduk. Acaba doğru mu bulduğumuz? Bakalım buradan kontrol edelim. 7 aşağıda. Tamam. 8 6 daha 14. Tamam. Elde var 1. 4 oldu. 8 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. Bakın işte. Demek ki bütün harfleri doğru bulduk. Şimdi sonucu bulalım. 3 2 daha 5. 8 daha 13. Cevabımız 13 oldu. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.